Sevgili arkadaşlar, tekrar merhaba. E, hepinize iyi bir gün diliyorum. E, gündem e, oldukça yoğun. Sizden de bolca soru geliyor ve soruları videoların altına yazıyorsunuz. Ben de e, imkan nispetinde onları cevaplamaya çalışıyorum ama bu E Y T ile ilgili çok soru gelmeye başladı. E, dolayısıyla hani birebir cevapladıklarımın dışında bir de e, bir video ile son gelişmeleri anlatmak istedim. E, biliyorsunuz emeklilikte yaşa takılanlar e, olarak e, açılımını e, verdiğimiz E Y T ile ilgili e, son dönemde e, tekrar gündeme gelmesiyle birlikte bir çalışma da başlamıştı. Özellikle e, mecliste yapılan çalışma, yine Çalışma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamalar konuyu tekrar gündeme getirdi. Biz de zaman zaman bu çalışmaların içeriğiyle ilgili size bilgi veriyoruz. Özellikle mecliste yapılan ziyaret sonrasında çalışmalar biraz daha hızlanmış durumda. Bir komisyon kurulması söz konusu. Bir yandan teknik çalışma devam ediyor. Bir yandan da mecliste e, yasal düzenleme ile ilgili çalışma yapılacak. Tabii zaman zaman ben bunu anlatırken dediğim gibi bu konunun zor olduğunu söylüyorum ama arkadaşlarımızın bir kısmı bunu kabullenmek istemiyorlar. Netice itibariyle e, büyük bir kesim mağdur olmuş. E, dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde veya sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz ve öncesinde de diyebiliriz, e, sigortalı olmuş. E, ama e, daha sonra bin dokuz yüz doksan dokuz yılında o dönemin e, hükümeti tarafından getirilen bir yasayla birlikte e, kademeli olarak yaş şartı getirilmiş. E, bu arkadaşlarımız da dolayısıyla hem e, daha önceki şartları tamamlamışlar, yani yıl ve prim şartlarını tamamlamışlar ama getirilen yaş şartı sebebiyle de emeklilikleri uzamış. E, dolayısıyla hani söylenen şu, işte maç oynanırken kural değiştirilmiş. E, dolayısıyla bir mağduriyet oluşmuş. Hani bu mağduriyetin kapsamının belirlenmesi, çerçevesinin çizilmesi burada önem kazanıyor. Yani kimler E Y T kapsamına giriyor, ona, e, ona bakmak lazım öncelikle. Bu tarihten önce, yani sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce sigortalı olan herkes e, E Y T'li mi? Soru bu. E, çünkü bu tarihten önce eski adıyla S S K'lı olanlar var, Bağkurlu olanlar var, memur olanlar var ya da her üç e, kurumda birden çalışanlar var ya da önce S S K'lı olmuş sonra Bağkurlu olmuş ya da önce Bağkurlu olmuş sonra memur olmuş olanlar var. Netice itibariyle bunların hangi şartlardan emeklilik e, hakkına kazanı, e, kavuşacakları e, çalışılması gereken bir konu. E, bu şekilde işte bir kısmı primlerini doldurmuş, bir kısmı henüz dolduramamış, bir kısmı yılını doldurmuş. Yani erkekler için yirmi beş yıl, e, henüz doldurmayanlar var. Mesela bin dokuz yüz doksan sekizde sigortalı olmuş birisi için yirmi beş yıl henüz geçmedi. Ama mesela kadınlar için yirmi yıl e, Dolayısıyla o dolmuş oldu. doksan dokuzda bile sigortalı olsa işte iki bin on dokuzda tamamlanmış oldu. E, kimisi primlerini tamamlayamamış, işte iki bin primi olan var, üç bin primi olan var. Mesela üç bin altı yüz günü olup oradan emekli olmak isteyen kısmi emekliler var. Bu prim eksik olanlar primlerini nasıl tamamlayacaklar vesaire. E, geniş çerçeveli çalışılması gereken bir konu. Ama e, konu gündemde, hem meclisin gündeminde hem siyasetin gündeminde. Dolayısıyla e, bir şekilde bu çalışma tamamlanıp e, bir neticeye varılacak. Tabii burada e, birkaç formül üzerinde daha önce de konuşmuştuk sizinle. E, aşağı yukarı dört beş formül üzerinde duruluyor diye. Yani birincisi işte e, bu tarihten önce sigortalı olmuş, erkekler için yirmi beş yıl, kadınlar için yirmi yılı doldurmuş, belli bir primi de doldurmuş. Sadece yaşı, yaş şartını doldurmamış olanlara bir emeklilik hakkı verilmesi. Ama burada da dediğim gibi farklı kurumlarda olanlar için ayrı bir çalışmada yapılması gerekiyor. Mesela işte Bağkur'da farklı prim seçeneği var, emekli sandığında farklı prim seçeneği var. Dolayısıyla S S K'lılar açısından baktığınız zaman da işte e, yılını ve primini doldurup yaşı bekleyenlere emeklilik hakkı verilmesi gibi bir formül e, var. E, yine e, bu yirmi ve yirmi beş yılı prim olarak dolduranlara yaş şartına bakılmadan emeklilik imkanı verilmesi gibi bir formül de söz konusu olabilir. Yani yirmi yıl işte kadınlar açısından yedi bin iki yüz gün yapıyor. Erkekler açısından da yirmi beş yıl dokuz bin gün prim yapıyor. Bunu dolduran yaşı ne olursa olsun emekli edilecek gibi bir formül de var. E, bu arada eksik primi olanlar açısından da o eksik primleri borçlanma yoluyla tamamlama ya da işte üç bin altı yüze tamamlayıp belli bir yaşı e, doldurma ki üç bin altı yüzü doldurduğunuz yaşa göre e, elli sekiz kadınlarda, erkeklerde altmış yaşta emeklilik imkanı bulunuyor. Yine Bağkurlar açısından bu kısmi emeklilikte beş bin dört yüz gün şart var. Yani on beş yılı doldurmak gerekiyor. Orada da yine kadınlarda elli sekiz, erkeklerde altmış yaşı bulan yaş şartları bulunuyor. Dolayısıyla birçok formül üzerinde burada çalışılıyor. Eksik prime göre bir formül, işte primini tamamlamış ama sadece yaş şartı olanlar açısından bir formül. Mesela belli bir yaş kriteri konulması da daha önce gündeme gelmişti. Tabii birçok insan buna itiraz ediyor ama işte burada elli yaş kriteri gibi bir kriterin konulması da söz konusu. Yine belli bir süre emekliliğine kalmış, yani yaşının dolmasına kalmış insanlarda belli oranlarda o yaşa gelene kadar kesinti yapılması, yani maaşından işte yüzde iki, yüzde üç gibi bir kesinti yapılarak emekliliğinin öne çekilmesi gibi e, formüller de söz konusu. Ama dediğim gibi bu komisyon çalışacak. Komisyon da aslında e, Bu E Y T temsilcilerinin de e, meclise gelip aslında bir ilk ağızdan sorunu anlatmaları önemliydi. E, dolayısıyla bu sıcak bir gelişme söz konusu burada. E, bize göre de bu iş e, sanki çözüm yoluna girmiş durumda ama dediğim gibi hani burada hem kapsamın belirlenmesi çok önemli. Bir kere kimler bu e, yasanın içine girecek, bunun çok açık ve net olarak tarif edilmesi lazım. Yani İşte sekiz Eylül doksan dokuz öncesinde sigortalı olan herkes E Y T kapsamının içine girecektir diye bir genel tarif de yapılabilir. İşte sekiz Eylül doksan dokuz öncesinde sigortalı olmuş ama şu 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 şartları taşıyanlar E Y T kapsamının içindedir diye bir tarif de yapılabilir. Dolayısıyla bu kapsam aslında tarif edildiği zaman, yani bu çerçeve çizildiği zaman biz aslında bu yasadan kaç kişinin yararlanacağını öğrenmiş olacağız. Yasal çerçeve çizildikten sonra aslında e, kimlerin emekli olacağı ortaya çıkacak. Bu sefer de işte emeklilik şartları konuşulmaya başlayacak. İşte orada insanların e, durumlarına göre, primlerine göre, e, yaş durumlarına göre, yıl durumlarına göre, işe girdikleri kuruma ve tarihe göre herkes için spesifik ayrı ayrı hesap yapılması gerekiyor. Yani e, burada genel bir çerçeve çizilir ama herkesin emeklilik şartları farklı olacak. Netice itibariyle farklı tarihlerde işe girilmiştir, farklı primlerde çalışılmıştır, farklı kurumlarda çalışılmıştır. Dolayısıyla herkes için hesaplama ayrı ayrı yapılacak, onu unutmayalım. Ee, bu aşamada tamamlandıktan sonra, yani emekliliğin şartları belirlendikten sonra da maaş nasıl bağlanacak, hangi prim şartlarından maaş bağlanacak, hangi kurumdan maaş bağlanacak, onun da belirlenmesi yine üzerinde çalışılması gereken bir konu. Netice itibariyle şu anda e, emekli olanlar açısından üçlü bir maaş hesaplama sistemi var. Yani bin dokuz yüz doksan dokuz ve öncesi primlerle ilgili ayrı bir aylık bağlama oranı kullanılarak bir maaş hesaplanıyor. doksan dokuzdan sonra iki bin ile iki bin sekiz arasında ayrı bir aylık bağlama oranı e, ve işte enflasyon oranının katılması, refah payının katılması, güncelleme rakamları vesaire, e, onlarla ayrı bir hesaplama yapılıyor. Ve iki bin sekiz sonrasındaki bölüm içinde ayrı bir hesaplama yapılarak bir maaş çıkartılıyor. Sonra bu üç maaş toplanarak e, o emekliye verilecek maaş ortaya çıkartılmış oluyor. Dolayısıyla bu üçlü e, hesaplama sisteminde bir değişiklik olacak mı, yoksa bu sistem devam edecek, aylık bağlama oranları ne olacak? E, onun da tekrar belirlenmesi gerekiyor.
E, sonraki aşamada işte bunun bir yasal zemine oturtulması lazım. O da meclisin işi, artık orada da bir taslak hazırlanacak ve meclis gündemine gelerek, oylanarak, kabul edilerek yürürlüğe girecek. Ondan sonra da zaten hani bu sorunu tamamen ortadan kaldıracak bir çalışma olması gerekiyor. Ee, hani e, sorunu çözerken yeni sorunların ortaya çıkmaması lazım netice itibariyle. O yüzden de hani bu karmaşık yapının e, çözülerek e, kimin e, hak sahibi ise onun belirlenerek e, bu sorunun çözülmesi gerekiyor. Biz de bunu bekliyoruz. Dediğim gibi burada e, tekrar edelim, üç beş formül var. İşte e, primini ve yılını doldurup sadece yaşı bekleyenler açısından bir emeklilik söz konusu olabilir. Burada daha çok S S K öne çıkıyor. Yine Bağkur'da primini ve yılını doldurmuş yaşı bekleyen olabilir ki orada erkekler için dokuz bin gün yirmi beş yıl şartı var. Kadınlar için yedi bin iki yüz gün şartı var. Ee, yine herkes için, işte erkekler için yirmi beş yıllık prim, kadınlar için yirmi yıllık prim, yani dokuz bin ve yedi bin iki yüz gün primi dolduran yine yaşa bakılmadan emekli edilebilir. Veya belli bir yaş kriteri gelebilir ki burada konuşulan elli yaş kriteri var. elli yaş ve üzerindekiler için yıl ve primini doldurmuşsa emeklilik gelebilir. Ya da daha önce de çok üstünde konuştuğumuz bu maaştan yüzde bir, yüzde iki, yüzde üç neyse belirlenecek bir oranda kesintiyle işte yaşı belirlenen yaşı dolana kadar ki kısımda kesinti yapılıp daha sonra normale döndürülmek şartıyla bir maaş bağlama sistemi uygulanabilir. Önümüzdeki günlerde bazı gelişmeler olacak. O gelişmeleri sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. İnşallah biz duyduğumuz bütün gelişmeleri size aktaracağız. Dolayısıyla hani bu modeller üzerinde çalışıldıkça, bazı netlikler ortaya çıktıkça bize gelen bilgileri buradan size anlatmaya çalışacağım. Siz yine yorumlarınızı ve sorularınızı videoların altına yazabilirsiniz. Önerileriniz varsa onları yazabilirsiniz. Hani bu yapıyı, bu kapsamı belirleyecek, maaş hesaplama sistemini belirleyecek önerileriniz varsa onları da bizimle paylaşabilirsiniz. Ee, tabii hakaret etmeden, birbirimize küfretmeden, kötü söz söylemeden bu işleri yaparsak seviniriz. Yani kötü söz zaten sahibine aittir. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah gelişme oldukça çok sık e, videolarla sizinle birlikte olacağım. E, tekrar iyi bir gün diliyorum.